HDP'nin Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi nasıl karşılanmış?
Olumsuz karşılanıyor tabii şey olarak bir bakayım izninizle.
Olumlu bulanların oranı %49.1 çıkarken diyor. Olumsuz diyenler de 34.3. Yanlış mı yazılmış, doğru mu yazılmış bu?
Olumlu bulanlar 49.1, olumsuz bulanlar 34.3. Bu konuda fikri olmayanlar 6.2 ve cevap yok diyenler 10.4.
Bunları partilere göre dağıttığımızda ne çıkıyor?
Şöyle, olumsuz görenler AK Parti'de 50.5, MHP'de 57.1, CHP'de 47, Saadet'te 36.4, İYİ Parti'de 49.5, İYİ Parti'de 49.5 olması oldukça dikkat çekici. Neredeyse AK Parti kadar. HDP'de 40.
Olumsuz bak.
Evet, HDP'de bile 40'lık bir kesim olumsuz görüyor. Oy kullanmayanlar arasında da yarısı oy kullanmayanların yarısı o gençler, ilk kez oy kullanacak gençlerin yarısı olumsuz buluyor.
Z kuşağı HDP'ye çok sıcak bakmıyor yani.
Yani
HDP'nin CHP'yi desteklemesi.
aklı olan, bu topraklarla bir bağı olan birisi ya da insan olan, şöyle söyleyeyim, insani hasletleri yüksek olan birisi terör örgütüyle işbirliği yapan bir yapıya böyle sempatiyle bakmaz diye ben bireysel görüşümü de söylemiş olayım. Mesela hangi ittifaka daha yakın görünüyorsunuz diye bir sorumuz var. %45.6 Cumhur İttifakı, %40 Millet İttifakı diyor. 2.2 de Ata İttifakı diyor. Binde 3 Emek ve Özgürlük İttifakı, 1.1 diğer, hiçbiri diyen 1.7, cevap vermeyen de 9. Yani Cumhur İttifakı burada öne çıkıyor.
Oo.
Cumhur İttifakı potansiyelini çok iyi değerlendiremiyor. Hadi Bey.
Gençlerle.
Yani sadece gençler değil, temel genel seçmen üzerinden söylüyorum. Mesela Cumhur İttifakı potansiyeli nasıl daha iyi değerlendirebilirdi? Cumhur İttifakı ortak liste yapmış olsaydı potansiyelini değerlendirebilirdi. Ama ortak liste yapmadılar. Kendileri bilirler. Yine karşı tarafın listesine göre avantajlı durumdalar ama ortak liste olmuş olsaydı orada ciddi bir olacak.
O 4 günlük süreç tamamlanmadı. Değil mi? Bitti mi o süreç? Yok, daha 2 gün var. Yani değişebilir de.
Evet, 2 gün var.
<clears throat>
Evet, inşallah öyle bir karar alırlar da bu da bir sinerji yaratacak. Bunu da aslında düşünmek lazım. Bu sinerji nasıl bir sinerji olacak? Bu sinerji işte Orada işte HDP ayrı girecek her türlü ya da Yeşil Sol Parti neyse buradaki kesimler bir şekilde hepsi aynı dünya görüşüne yakın olduğu için de %47'ler geliyor. Zaten %40'ın üzerinde aldığınız bir oyda sizi öne çıkarıyor Doğan sistemine göre. Bir de %45, zaten %45'ler tek başına iktidarı sağlıyordu, 45-46. Onu geçiyorsunuz. Yani böyle bir avantaj varken neden kullanılmaz onu da anlayabilmiş değilim.
Evet.
İsterseniz milletvekili dağılımını, oy oranlarını da söyleyebilirim.
Evet. Şunu söyleyelim ondan sonra. Bu arkadaşlar şimdi birazdan partilerin oy dağılımını açıklıyoruz. Yani Cumhurbaşkanlığını konuştuk. Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan 45.9, Kılıçdaroğlu 43.9, İnce 8.3, Oğan 1.9. Şimdi partilerin aldığı oy oranları konuşacağız ama öncesinde bir soru daha sormak istiyorum Hilmi Daşdemir'e. Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Ataşehir'de bir kafede bir iftar yemeğine katılmıştı. O iftar yemeğinde seccadeye basmıştı. Optimar bunu da vatandaşa sormuş. Seccadenin üzerine basılmasına yönelik vatandaşın tepkisi ne olmuş? Kim nasıl inanıyor? Onu da bir tekrar Hilmi Daşdemir'den dinleyelim. Ondan sonra partilerin oy oranlarına geleceğiz.
Evet. Kılıçdaroğlu'nun seccade üzerine basmasını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduğumuzda %28.1'i bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum diyor. %48'i seccadeyi görmediğini ve kasıtlı olmadığını düşünüyorum derken 16.5'i fikir beyan etmemiş, 7.4'ü de cevap vermemiş. Bakın %28'i bilinçli olarak yapıldığını söylüyor. Bu oldukça yüksek bir oran ve bu da aslına bakarsanız bir şeyde toplumdaki algısını da gösteriyor. Bilinçli yapılmış diyenler kimler? 50.5 ile AK Partililer, 57.1 ile MHP, 47 ile CHP, 36.4 ile Saadet, 49.5 ile İYİ Parti. Bakın İYİ Parti'nin yarısı bu tür konularda farklı bir hassasiyet geliştiriyor İYİ Parti'nin genel merkez yönetiminden. Bu da oldukça enteresan. Yine oy kullanmayan, ilk kez oy kullanacakların da %49.4'ü daha farklı bir davranış şeyle bunun bilinçli yapıldığını düşünüyor. Ve bunlar oldukça önemli sonuçlar ve seccade üzerine oy basması oy verme davranışınızı değiştirir mi diye, ne yönde etkiler diye sorduğumuzda oy vermeye devam edeceğim diyenlerin oranı 91.3, 2.2'si oy vermekten vazgeçtiklerini söylüyor. Önemli bir oran. Kararsız olanlar binde 4 ve cevap vermeyenler de 6.
Çok enteresan. Ama tabii Kemal Bey kendini bu konuda affettirebilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet.
Saadet Partisi'nin iftar yemeğinde söyledikleri, dün işte şeylere, büyükelçilere bir iftar yemeği verdi. Orada ayetlerle örnekler vermesi, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'ndan çok ilgi görmesi, destek görmesi, biraz kendini affettirmeye çalışıyor sanki.
Olabilir ama ne derler? Şıracının şahidi bozacı derler. Temel Karamolla da toplumda itibarını kaybetti. Bakın bir önceki seçimde Saadet Partisi'nin belli bir tabanı vardı. Siz de yıllardır gazetecilik yaparak bilirsiniz ki onlar da keskindirler. Bir önceki seçimde Saadet Partisi'ne oy verenlerin %35'i Saadet Partisi'ne oy vermiyor. Dolayısıyla İYİ Parti'de olduğu gibi Saadet Partisi de bundan sonraki siyaset sahnesinde yok.